Ben Yasin. Skeç yazmak bize çok keyif veriyor. Aynı zamanda çok heyecanlı. Zaman zaman zorlanıyoruz ve sürekli birbirimizin evinde kalıyoruz. Her şey birbirine girdi. Ailelerimiz sağ olsunlar bu konuda bize yardımcı olmak istiyorlar. Şimdi de böyle bir durumu anlatan bir skeç izleyeceğiz. Evliya ve Cemile yazdı. Bunun da skeci olur geliyor alkışlarınızla.
Hilmi ne yazıyorsun Hilmi?
Skeç yazıyorum hocam.
Aferin, tabii ki skeç yazacaksın.
Sağ olun hocam.
Bu skecin önermesi ne Hilmi?
Yolda bulacağım hocam.
Yol güzel, varmak değil.
Evet hocam.
Sil bunu baştan yaz Hilmi.
Tamam hocam, siliyorum hocam.
Aferin Hilmi.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Güzel.
Teşekkürler hocam.
Devam et.
Çok teşekkürler hocam. Hocam çok teşekkür ederim. Beni çok utandırıyorsunuz hocam. Hocam ya. Hocam ama öyle demeyin. Biz bir ekibiz.
Hilmi.
Efendim hocam.
En sevdiğim çırağım.
En sevdiğim hocam.
Seni organize işler üçte atacağım Hilmi.
Vallahi mi hocam? Çetede miyim hocam? Çetede miyim?
Çetedesin Hilmi.
Sağ olun hocam.
Çok güzel hareket diyenler. <laughs> Ulan iki dakika lavaboya gittim uyuyakalmışsın be.
Oğlum çok gerçek gibiydi ya.
Hadi oğlum hadi, bir saatimiz kaldı. Bitirmemiz lazım skeci hadi.
Acaba ben K P S S'ye mi hazırlansam ya?
Oğlum saçmalama ya. Yazdık işte.
Ha yazdık, adam girer.
E güzel.
Ne güzel ya.
E en azından bir tane adamımız var.
Hocaya ne diyeceğiz? Hocam skeç yazamadık ama bir adam bulduk. Üf müthiş mi diyeceğiz?
Doğru.
Acaba ayrı ayrı mı yazsak ya?
Oğlum ayrı ayrı yazamadığımız için beraber yazıyoruz zaten.
Doğru. Acaba birimizden birine bir şey olsa da öteki onu hastaneye mi götürse okumadan yırtarız.
Olmaz. Hastane skeci yazın der. Ne yaptınız orada boş boş duvarlara mı baktınız der.
Doğru der.
Kesin der abi.
Kesin der.
Hani yoğun bakım falan olsa belki.
Kesin der, kesin.
Aha!
Fikir geldi.
Geldi.
Hemen hemen.
Kanka. Akıyor, akıyor, akıyor. Yaz. Yer Hakkari. Yazlık sineması olan bir kasaba düşün, tamam mı? Bu kasabaya televizyon geliyor. Kimse ne olduğunu anlamıyor. Bir tane bir, bir tane deli var. Adı Emin olur.
Emin. Emin ol olur.
Ha, bak bu Emin televizyon işlerinden anlıyor, tamam mı? Bir de böyle gülüyor. E, e diyor. Kesin çeke.
Müthiş ya. Adı ne skecin?
Skecin adı televizyon.
Oğlum Vizontele olsun.
O yapıldı lan.
Ha bu yapılmadı yani.
Ana, Vizon Tere lan bu. Oğlum bak nasıl müthiş ya, aklımda kalmış ya.
Değil mi? Müthiş ya. Oğlum işin gücün hocanın fikirlerini çalıp skeç yapmak. Biraz özgün ol, gözlem yap ya.
Ya ne gözlem ya, en azından ben bir şey düşünüyorum. Sende o da yok.
Nasıl o da yok? Skeç yazıyorum o kadar.
Ya nereye yazıyorsun? Bırak Allah'ını seversen ya. Bak kardeşim, ben bunu yazacağım.
Hı.
İnşallah sen de yazamazsın da kovulursun.
İnşallah sen de bunu yazarsın da öyle kovulursun.
Bak ne dedin? Yazarsın dedin. Ben yazarım. Sen yazamazsın kardeşim.
Lan ben onu mu diyorum? Benim lafımı çarpıtma.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun ya?
Ha ne diyorsun? Ha sen neden bana?
İki dakika skeç yazacaksın.
Aa, ne oluyor bakayım? Atakan gidiyor musun oğlum?
Ya bırak Nevin teyze ya. Bu senin hayırsız oğluna bir iş yapılmaz.
Aha kavga ediyor bunlar. Yılmaz hocanız görse ne der? Ha? Tut şunu. Aha arıyorum. Vallahi arıyorum.
Arama, arama.
Numarası yok zaten, blöf yapıyorum.
He. Ara. Bak anneniz hocanız arıyor. Hemen barışın bakayım çabuk.
Tamam.
Tamam özür dilerim ben.
Ben özür dilerim kankam. En sevdiğim kankam.
Ha. Aa meşgul neyse.
Uzattım, ben uzattım.
Hayır ben uzattım.
Hayır ben uzattım. Ben uzattım.
Ben uzattım.
Bak.
Hayır ben uzattım.
Tamam tamam uzatmayın hadi geçin. Anneniz size muzlu süt yaptı, içersiniz.
Ben yaptım ama baban aldı.
Aa Nevin sen hazırladın ama o kadar.
Aa, ama sen de aldın o kadar.
Ya tamam uzatmayın. Bir tane muzlu süt ya.
Buna da bir şey beğendiremiyoruz canım.
Tamam Samim. Oğlum ne yaptınız? Yazdınız bir şeyler.
Yok anne ya. Bir saatimiz kaldı. Ortada konu bile yok.
Benim var aslında.
Ha.
Yer Hakkari.
Yazdık lütfen ya. Lütfen rica ediyorum ya.
Tamam bunu dinle. Yer İstanbul. Organize bir suç çetesi İstanbul'da hırsızlık yapıyor, tamam mı? Bu çetenin bir lideri var. Adı Asım olur.
Asım.
Bu Asım bir gün Süpermen'i kurtarıyor. Bak dikkat et. Asım Süpermen'i kurtarıyor. Süpermen Asım'ı değil. Hamza'yı da Süpermen yaptık mı kesin çeker.
Yani Atakan, bu sizin hocanızın filmi değil mi yavrum? Yılmaz Erdoğan yazdı bunu. Organize işler.
Ha, o, o.
Geçen izledik hatta.
Hı. Hı.
Yok baba bu Atakan'ın aklına geldi. Bazen böyle müthiş fikirler geliyor aklına.
Lan bak nasıl müthiş fikir. Esinlendim demek ki ya.
Samim, çocukların beyni yanmış. Hadi patlat sürprizi.
Patlatıyorum.
Ne sürprizi ya?
Oğlum, Atakan, annenizle biz size skeç yazdık.
Ha.
Skaç değil baba, skeç.
Skeç ne oğlum öyle küfür gibi ya?
Ha. O küfür gibi değil yani. Baba az vaktimiz var sonra ya.
Ya dur oğlum bir dinleyelim.
Yok ya, ben buna hiçbir eserimi göstermem.
Aa, dur bir Samim. Oğlum çok güzel yazdık. Baban amma bir oyuncuymuş.
Hmm, bende yetenek hep vardı da keşfeden olmadı hiç.
Hadi oynayalım.
Bir de oynayacak mısınız?
He, baban yazdı.
Olur mu Nevin? Beraber yazdık.
Aa, en çok sen yazdın.
Aa olur mu ya? Vallahi kabul edemem.
Ama sol taraf sen yazdın.
E sağ tarafı sen yazdın.
Tamam işte beraber yazdık.
Ya anne hadi ya. Vakit yok. Siz yazar kim tartışması yapıyorsunuz. Hadi.
Hmm. Ben buna hiçbir eserimi göstermem oğlum.
Ya Samim dur. Oğlum. Ya bak hiçbir şey yazamamışsınız. Belki bunu götürürsünüz ha?
Yok yok. Hilmi Bey'in sanat zekası hangimizde var ki?
Buna ben de katılıyorum. Ne oğlum senin bu hareketler ya?
Ya,
Allah kahretsin ya. Tamam oynayın.
ya Nevin Allah kahretsin diyor ya. Ben oynamayacağım.
Samim küsme. Samim. Samim hadi benim için. Hadi çocukların yanına gel.
Tamam. Yazarın hatırını oynuyorum bak.
Tamam hadi.
Tamam. Oğlum bir alkış yapın lan.
Bravo.
Kadın girer. Gir Nevin.
Tamam, oraları söyleme. Parantez içi o.
He tamam. <laughs> Yalnız kovboy, yani ben kadını uzaktan izlemekteyimdir. Kadın izlendiğini fark edince soyunmaya başlar.
Aa, Samim.
Ha pardon. Bu bizim için yazdığımızdı, pardon özür dilerim.
Tamam, şey yap.
Kadın kovboy tarafından izlendiğini fark edince dönüp arkasına bakar. Arkana bak Nevin.
Tamam, söyleme oraları.
Ha tamam.
Aa, kimdir o?
Beni buralarda herkes tanır. Nır nır nır.
Sen kimsin?
Yalnız kovboy, boy boy boy.
Sesin yankı yapıyor, buraya gel.
Ha. Adam atıyla kadının yanına gider. Tık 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 tık. Heh. Sen kimsin?
Yersiz mirket.
Nerelisin?
Yersiz.
Doğru söyle.
Ardahanlıyık.
Yalan söylüyor. Ardahanlı yık diyor. Urfalı bu. Kesin Urfalısın.
Beni gafil avlamış sen.
Hmm. Buralarda ne arıyorsun?
Buralar nereler ki?
Düzce.
Düzce mi?
Reaksiyon geldi, reaksiyon.
Ya neye gülüyorsun ya? Anne Allah aşkına bu mu yazdınız skeç? Düzce'de kovboy. Gelmiş bir de saçma sapan oynuyorsunuz.
Ne var oğlum? Yeni bir soluk işte ya.
Neyin soluğu ya? Hoca demiyorum oğlum, gerçeklerden yola çıkacaksınız diyor. Şaka yok ki bunda. Düzce mi şaka?
Ben sana dedim diğerini oynayalım diye.
Bir de diğeri mi var? Ya oyuncu mu olacaksınız başıma ya?
Ne varmış lan? Biz oyuncu olamaz mıyız? Oluyoruz işte.
Tamam Samim, tamam. O, oğlum bak o daha gerçek. Bir de onu izleyin hadi.
Üf, ya oynayın lanet olsun ya.
Ya lanet olsun diyor ya. Ben buna hiçbir eserimi göstermem.
Ya Samim, sen de iyice çocuk gibi oldun ya.
Var Tamam tamam. Yazarın hatırına bak yine. Oğlum bir alkış yapın lan.
Hadi.
Güzel oluyormuş ha. Alkış çok iyiymiş ya. Geç.
Ben saklanıyorum.
Ha, sen saklan. Orta yaşlı, genç görünümlü, yakışıklı, parkta sevgilisini beklemekteyimdir. Ben bekliyorum. İyi. Hmm. Saat kaç oldu ya? Nerede kaldı bu acaba? Nerelerde kaldıysa?
Samim, rolünü büyütme hadi.
Ha tamam, rolü büyütme. Kadın girer. Gir Nevin.
Tamam be. Merhaba Nihat.
Nerede kaldın Aslı?
Abimlerin evden çıkmasını bekliyor idim.
Hmm.
Aa! Ne yapıyorsun?
Şaka!
Şakanın sırası değil.
Neden? Ne oldu ki? Kadın tam lafa girecekken yakışıklı kadının ağzını kapatır ve şiveli bir şekilde devam eder. Yoğusam Aga Bey'in bizim buluştuğumuzu anladı. Şive yapamadığını anlayınca normal bir şekilde devam eder. Aşiret adamlarını peşime salıp beni vurduracak mı?
Evet, abim seni görürse öldürecek. Bana dedi ki... Bana dedi ki...
Nevin hadi gir.
Tamam. Bana dedi ki...
Hadi kız.
Unuttum.
Ya nasıl unutursun ya? Annen unuttu. Ya Nevin nasıl unutursun? Unutamazsın ya.
Ne yapayım? Ben bunu oynayacağımızı düşünemedim Samim.
Ya Allah Allah ama skecin en önemli yerini unutuyorsun ya.
Tamam Samim, özür dilerim.
Tamam Samim amca sakin ol ya.
Nasıl sakin olayım Atakan? Ben iki gecedir bu skeci yazmak için uğraşıyorum ya.
Anne sen de oyuna çıkmadan bir ezberine baksaydın.
Değil mi ama? Yani insan oturur biraz bir ezber yapar, bir bakar ya Nevin.
Ya ne yapayım? Unuttum, unuttum. Öleyim mi?
Yok canım ölme. Böyle durumlarda bize hoca hep diyor ki doğaçlamanız lazım diyor. Yani sen tak...
Doğaçlama. O ne?
Doğaçlama ne ya?
Ya, ya ben ne anlatıyorum ya? Ya anne bak çok az vakit var. Sonra ben hepsini anlatacağım. Hepsini, tamam mı?
Kalk Nevin kalk gidelim. Yaranamıyoruz bile biz buna.
Ayıp.
Samim amca.
Biz o kadar emek harcayalım, seninki gelsin elinin tersiyle itsin.
İçsin.
O skeç güzel. Biz bunu oynarız.
Teşekkür ederim Atakan.
Oğlum, baban doğru söylüyor. Adam iki gündür sabahlıyor. Kim için?
Bunun için sen şeyi yaz oğlum ya.
Hiç.
Kendini yaz lan sen.
Hı.
Heh, hayırsız bir evladın anasının babasının emeklerini hor görmesini yaz. Böyle uzun yaz.
Baba, anne,
Heh. Nevin, bu çocuğun hayret dolu ama boş bakışları beni korkutuyor.
Ha. Dur dur. İyi misin oğlum?
kanka.
Kanka! Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Yaz. Yer Zonguldak. İki tane şair var. Senle ben. Bunlar bir kıza aşık oluyorlar. Önce biri ölüyor, sonra diğeri ölüyor. Biraz dramatik ama hoca sever. Skecin adı da Hilmi'nin Rüyası.
Ne Hilmi'si? Kelebeğin rüyası o ya. Tamam tamam ben bunu yazacağım.
Haydi. Aa.
Şişt, bak, sıkaçtan payımı alırım ha. Yazar da para alıyormuş.
İyi. Hadi siz yazın. Biz de yersiz mirket ikiyi yazalım.
Ha, yatak odasında geçen.
Saçmalama.
Ne yazacağız ben anlamadım ya.
Bu durumu yazacağız işte kanka. Bunun da skeci olur. Bak şimdi Hilmi laptop başında uyumaktadır.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Gerçek.
Ç G H diyenler. He oğlum. He oğlum, hocanızla dalga geçin terbiyesiz.
Başlıyor şimdi mutfakta.